Herkese merhabalar arkadaşlar. Diablo Immortal'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yepyeni bir bölümümüzle yeni bir karakterimiz var. Biraz geç oldu videosunu çekmek arkadaşlar. Farkındayım ama oyuna geçmeden önce arkadaşlar Facebook sayfamıza, Steam grubumuza ve Discord sunucumuza katılarak bana desteklerinizi verebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa arkadaşlar Discord sunucumuzdan ve Facebook'tan sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Daha sonra arkadaşlar yeni karakterimize gelecek olursak Kan Şövalyesi Blood Knight'la devam ediyoruz arkadaşlar. Ben pek bayan karakter sevmiyorum biliyorsunuz. Onun için erkekle devam edeceğiz. O karakterimiz şöyle arkadaşlar, böyle şeylerimiz var. Ben direkt özelleştireceğim de çok fazla değişim yapmayacağım. Abimiz bu şekilde, şu var, şu var. Tabi özelleştirdiğimizde daha güzel şeyler de var. Öncelikle şu abimiz güzel ya. Hem yüz olarak hem de şey olarak benim hoşuma gitti. Tabi ten rengimiz vampir dediğimiz her zaman beyaz olur. Şöyle saç stilleri yine var arkadaşlar. Özelleştirdiğimiz zaman hangisi sizin hoşunuza giderse şöyle göstereceğim. Benim şu baştaki hoşuma gitti tabi. Aslında şu da hoşuma gitti arkadaşlar. Tam böyle vampir havası veriyor. Böyle tam film havasında bir adam şeyi veriyor ama benim şu hoşuma gitti. Şöyle tepeden de bir bakabilirsem. Yani bu benim hoşuma gitti arkadaşlar. Tabii saç rengimiz, ten rengimiz bilmem ne. Bunları ben sakal pek sevmiyorum abi. Onun için yüz şeyine geçeceğim. Yani bunlarla da oynamayacağım arkadaşlar. Şöyle dövmeye falan bakacağım. Yüz dövmesi. Şunlar falan aslında bu güzelmiş. Şöyle şeyleri falan da var ama şu güzelmiş başka. O bu da bu bayağı güzelmiş. Şu hoşuma gitti arkadaşlar. Kaşı da değiştirmeyeceğim. Şöyle göze geleceğim. Şu şöyle. Evet, bu hoşuma gitti. Bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Bunu seçeceğim. Tabii bir şey de yapabiliriz. Değiştirebiliyorsunuz. Yine ayarlarını falan yapabiliyoruz. Bir dakika. Aa. Ha, bu. Oğlum, bunun burnu sanki biraz büyük oldu. Bu ne lan? Yo.
Burna bakacağım arkadaşlar. Bu burun, konum, derinlik, açı. Tamam, normal ya, ama normal niye öyle büyük durdu? Neyse. Bu arada teçhizat ön izleme var arkadaşlar. İlk bu şekildeyiz. Daha sonra şöyle görüyorsunuz. Bu bayağı güzelmiş. Çok hoşuma gitti lan bu. Şöyle oluyormuşuz. Daha sonra bu şekilde oluyoruz. Bence yani şunu en son yapsalarmış. En son bu da bir hoştur. İkinci bunu yapsalardı. Aslında birinci teçhizatımız bu olsaydı daha güzel olabilirmiş ama tabii şu çok hoşuma gitti. Teçhizatlarımızdan tamam. Tamam. Bu tarz şeyler var arkadaşlar. Neyse. Nickimi yazıp oyuna gireceğim. Bu arada arkadaşlar oyun Türkçe olmuş. Ben bilmiyordum. Yani daha ilk çıktığında da Türkçe mi çıktı acaba bilmiyorum ama çok dikkat etmemiştim.
This is it.
Bugün ilk kez dillere girdim, bir baktım.
The dock for Wortham.
Aman tanrım dedim. Türkçe dil desteği var.
That whole village has gone to hell.
Hemen Türkçe'ye geçtim. Çünkü oyunlarda arkadaşlar Türkçe dil desteği
You sure I can't take you someplace else?
I don't have it in me to turn back.
önemli. Hikayeyi tam kavrayamıyoruz.
Are we close to the town?
Hikayeyi anlayamıyoruz. Oyunu anlayamıyoruz.
Aye.
Hiçbir şey anlayamıyoruz arkadaşlar.
Follow the road and be on your guard.
Sadece
Unfortunate things happen to travelers in that forest.
bodoslama oyun oynuyoruz. Bu yüzden de Türkçe dil desteği her zaman olan oyunlar iyidir. Hatta internetten arkadaşlar oyun şeyleri var arkadaşlar.
So I've heard.
Türkçe yamalar var. Benden tavsiye, indirin, oyunun üstüne kurun, o şekilde oynayın.
Ah, the creeping dead.
Çünkü oyunda bir
It always starts like this.
anlam ifade ediyor. Ve oyunumuz şu ana kadar karakter hoşuma gitti arkadaşlar. Bayağı bir şöyle göstereyim. Şu inceleme %100 yapıp bitireceğim arkadaşlar videomuzu.
Ah, more lives consumed by darkness. Get away from those villagers.
Köylülerden uzak dur. Köylü mü kaldı oğlum? Hepsini canavara çevirdi adam. Artık bunları da öldüreceğiz mecburu, bir anlam ifade etmiyor. 3, 2 ve 3. Yeni skilllerimiz açıldı. İlerleyen seviyelerde yine göreceğiz arkadaşlar yeni skillleri.
I thought it would feel different, honestly.
An outsider, drawn where they do not belong.
Bir yabancı ait olmadığı bir yere çekilmiş, yine de çok geç kaldın. Wortham lanetlendi.
Wortham is dead.
Aslında var ya, Türkçe'de seslendirme olsaymış iyi olurmuş. Yani artık zaten biliyorsunuz Activision Blizzard Microsoft'ta satıldı ve iyi mi oldu kötü mü oldu pek bilmiyorum ama bana göre bilmiyorum yani oyunlarda bir sorun çıkarmazsa arkadaşlar, işte Diablo'yu falan mahvetmezlerse, işte benim mesela StarCraft'ın daha farklı versiyonlarını falan düşünüyorum arkadaşlar geldiğinde. Yani stratejiden artık çıkıp daha farklı oyunlarda bu hikaye üzerinden birebir oyunu yaşamayı istiyorum arkadaşlar.
After them! Quickly! I'll secure the gate.
StarCraft'ta, Diablo'da falan, Warcraft'ta aynı şekilde.
Bring the offering.
Yani strateji oyunundan kurtulması lazım biraz daha şeyin Blizzard'ın.
The gift of blood shall open our Lord's path.
Umarım yeni şeyler gelir arkadaşlar ve hikayeyi umarım ihanet etmezler arkadaşlar. Şunu da alalım. Bu arada şöyle göstereceğim şimdi size. Yeteneklerde falan şöyle gördüğümüzde bunları falan Türkçe yapmaları gerçekten güzel olmuş. Ama birkaç tanesinde biraz daha tabii şöyle, ama onda da şuraya bastığımızda Türkçe bir şekilde görebiliriz. Bunların düzeltimleri zamanla yapılacağını düşünüyorum. Yani boş bırakacaklarını zannetmiyorum arkadaşlar.
You there. Just the man you will go.
Get to safety. I'll find the villagers.
Çok güzel bir skill ama hemen canavarlar topluyor. Bu arada adamımız gerçekten bayağı güçlü ve hoşuma gitti arkadaşlar.
Who is my equal? Impatience is vulgar. Ah, this must be the cavern the guard spoke of.
Güzel. Hani oyunun bir de sevdiğim tarafı arkadaşlar item. Ben mesela bir oyunda itemlerin değiştiği zaman karakterin üzerinde değişince o itemi giydiği zaman çok hoşuma gidiyor. Bazı oyunlarda bu yok biliyorsunuz. İtemi değiştiriyorsunuz ama karakter yine aynı kalıyor. Yani şu olay gerçekten çok güzel bir olay. Ama standart dediğim gibi mobil oyunun şeyi olduğu için, bilgisayar versiyonu olduğu için çok bir şey beklememek lazım bu oyunda. Düz ilerlediğimiz bir oyun arkadaşlar. Ben yine de karakteri, en azından yeni gelen karakteri size göstermek istedim.
You call these wounds?
Lan arkadaş ölecektim lan. Daha ilk şey değil. Bir sakin ya. Güzel, 5 level olduk arkadaşlar.
I shall never tire.
Yani ben dediğim gibi oyunu Karakteri falan anlatmak için şey yaptım. Uzun zamandır tabi Diablo oynamıyordum. Ya mobilde oynuyordum, zevk alarak oynuyordum ama yani çok zevk almadım ama açıkçası yine de oynuyorduk yani bir şekilde. Yani şuna sinir oldum. Bir güncelleme geliyor 1.5 GB, 2 GB. Ulan oyun 30 GB olmuş. Telefonun daha arkadaş tüm her şeyi sileyim. Sadece Diablo Immortal kalsın. Ne kadar güzel. Yani bu yüzden biraz sinirlendiğim için güncelleme yapmıyorum arkadaşlar. Yani bilgisayar oyunu değil. Yani bilgisayarda da normalde mobil oyun 60-70 GB'ı geçti arkadaşlar her güncellemesi. Yani gerçekten absürt bir olay bana göre.
Behold the gift of Hell's new master!
Hadi abi, hadi abi.
I am what you fear.
Özel yeteneğimizi ki gel lan buraya. Bayağı güzel bir özel yeteneği var arkadaşlar. İlerleyen seviyelerde artık bakacağız. Yani ben burada bu videoyu çekmemde amaç bu karakteri tanıtmaktı. Tabi artık her bölüm böyle hikayeli oyun olmadığı için online oyunda çekmeyeceğim. Önemli gördüğüm yerleri videosunu çekerim arkadaşlar. Zaten Warrior Barbar'ı 35 seviye falan yaptım arkadaşlar.
I thought it was different, honestly.
Burada da. Yani daha kendim oynayacağım. Hem siz sıkılmamış olursunuz videolarda. Yani önemli gördüğüm şey olan yerleri videosunu çekeceğim arkadaşlar.
And I kill.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim sizden. Bayağı güzel oldu karakterimiz. Tabi ilerleyen seviyelerde teçhizat şeyini göstermişti. Daha da iyi olacağını düşünüyorum.
You know, I didn't thank you.
Skan. Gözüm sizin üzerinizde. Varlığınızın günahı içinizden taşacak. Ağlayın ve kahrolun. İşte bu olay çok güzel arkadaşlar. Bu olay Türkçe olması çok güzel. Ne dediğini daha detaylı ve daha güzel bir şekilde anlayabiliyoruz arkadaşlar.
Remain calm. Mine it's fine.
Yani zaten dediğim gibi oyun Activision Blizzard'a geçti.
Adventurer! Cain! The cultists are attacking the Western Gate!
Activision Blizzard Microsoft'a geçti. Daha başarılı işler çıkaracaklarını düşünüyorum arkadaşlar.
We need help holding them back!
I know not what trials you will face, but I believe you have the strength to conquer them nonetheless.
Diablo Immortal'da özür dilerim. Diablo 4'ü almayı düşünüyordum. 3'ü var bende kutulu orijinal. 4'ünü kutulu bulamadım maalesef. Orijinal bir şekilde. Ama Steam yani Activision olması güzel oldu. Steam'e geliyor en azından. Tüm şeyler.
Daha rahat bir şekilde arkadaşlar oyunu satın alabileceğiz. Ve yani Steam'de olması gerçekten daha farklı bir olay. Yani bir oyuna mesela şu an %35 indirimde 1800 herhalde Ultimate paket. Hani oyunu seven adam alıyor arkadaşlar. Yani tabii herkesin gücü yetmeyeceği gerçekten büyük bir para arkadaşlar. O kadar yani para 1800 ama biliyorsunuz ülkenin durumundan kaynaklı, dolardan kaynaklı artık Steam'de başa çıkamayan oyun fiyatlarıyla artık bu şekilde alışmamız lazım diye düşünüyorum. Zaman ilerledikçe arkadaşlar daha çok fiyatlar artacak diye düşünüyorum. Bunu değerlendirmek lazım. Yani durumum olursa alacağım arkadaşlar oyunu, Diablo 4'ü, çünkü ben Diablo hayranı bir insanım. Zaten ilerleyen zamanlarda Diablo'nun videolarını da çekeceğim arkadaşlar. Diablo'nun işte StarCraft'ın falan zaten daha önce bir girişmiştim.
Such a promising A waste of precious time.
Şu ana kadar bayağı hoşuma gitti. Bayağı bir başarılı bir karakter yapmışlar. Blood Knight'ı hoşuma gitti. Tabi ilerleyen zamanlarda yeni itemlerle, yeni şeylerle daha bir güzel olacağına kanaat getirdim şu an.
Patience is valuable. Who is my equal?
Evet, yeni bir yeteneğimiz var ama güzel. Şimdi yeni bir yetenek. Bu neymiş? Etraftaki avların sürekli kanlarını çeker. Yakındaki tüm düşmanlara 57 hasar ver ve verilen hasarın %15 kadarını can yenile. Kan çek kullandıkça enerjisini yavaşça kaybeder ve enerji çek enerji kan çek kullanımında değilken geri kazanır. İşte bu şekilde olması gerçekten güzel. Yine Türkçenin yani ne olup ne olmadığını daha rahat anlayabiliyoruz oyunda. Aslında yani artık yani gerçekten Her oyunun, tüm oyunların Türkçe olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Steam'de yani biliyorsunuz Mount Blade bile çıktı. Türkçe olarak çıkmadı. İlk İngilizce olarak çıktı. Ben gerçekten çok sinir olmuştum. Yani sonuçta Türk firması Talevor ama gelip de sen oyuna Türkçe dil desteği koyma. Bayağı en azından şey falan oldu da, eleştiriler falan oldu da.
Lord Skarn, the shard is ours, and the rite is nearly finished. The way will open.
Türkçe dil desteği getirdiler. Tabii sıkıntılı bir destek geldi aslında, biliyorsunuz siz de. Dil tam anlamıyla Türkçe de olmamıştı. Yani gerçekten ilginç yani, ne bileyim ya. Ben çok ayrı düşünüyorum arkadaşlar bu konularda. Yani daha çok bu konularda hassas olması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta bir oyunda İngiliz bir firma ya da İngilizceyi ön ağırlık yapıyorsa bir firmalar. Mesela Japon firmaları Japon oyunlarını ilk Japonca olarak piyasaya sürüyorlarsa, yani diğer dillerde getiriyorlar ama ilk mesela Japonca konuşmayla, dil desteğiyle geliyor. Dillerin de bu şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Oyunun Türkçe olması gerçekten paha biçilemez bir olay. Diablo 4'ü de merak ettim arkadaşlar. Acaba o da aynı şekilde Türkçe dil desteği var mı? Yok mu? Yani şu oyunu arkadaşlar mobil Diablo olarak çıkardılar biliyorsunuz. Diablo'nun hiç alakası olmayan bir oyun gibi çıktı.
Still, how
Bakalım artık ilerleyen zamanlarda güncellemeler geldikçe neler olacak, neler bitecek merak ediyorum tabii. Player bayağı bir oyuncu kitlesi düşmüştü mobilde. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl bir gelişmeler olacak. Yani mobilde yani bıkmamızın sebebi arkadaşlar şu oyunda oyunun Türkçe dil özür dilerim. Yani bir güncellemesinin 1.5-2 GB sürekli gelmesi ve yani insan bundan nefret ediyor.
Leftover Worldstone. King.
Yani bir oyunun mobilde 30-40 GB'ı bulması gerçekten acayip, absürt bir durum. Yani bilgisayar versiyonu da şu oynadığım şu şekilde de arkadaşlar
What you've accomplished is miraculous.
We indeed.
60 GB'ı geçti oyunda.
I kill.
Arkadaş ne biçim şey oğlum.
Be not alarmed, my
Evet, Sulu abimiz geldi. Bunları bir geçelim konuşmaları.
Darkness.
This is sanctuary.
Burası mabet.
To protect it, you must cross many lands
Onu korumak için unutulmuş kötülüklerin kol gezdiği
where forgotten evils linger.
çokça diyardan geçmelisin. Böyle vurgu yapa yapa okuyacaksın abi.
Yet you must go without fear into the heart of the unknown.
Yine de bilmez misin? Bilinmezin merkezine doğru korkusuzca gitmelisin.
This burden falls to us, a chance to fight the darkness, to ensure our home's survival.
Büyük bize düşüyor. Bu yük bize düşüyor. Karanlıkla savaşmak ve yuvamızın bekasını korumak için fırsat.
For a new evil covets the World Stone's power.
Çünkü dünya taşının gücü yeni bir kötülüğün hedefinde.
If a shard falls into hell's clutches, our world will burn.
Cehennemin pençesine bir parçacık düşerse dünyamız kül olur. Evet. Tam şey okuyamadım arkadaşlar.
Here, this portal scroll has been specially attuned.
Niye okuyamadım? Okuyamamamın sebebi hızlı geçecek diye düşündüm şeyleri, altyazıları.
Once you have reclaimed the World Stone shard from Ashwold, you can use that scroll to open a portal to Westmarch.
Yani böyle bu şekilde olması da güzel olur gerçekten. Yani bazı oyunlarda altyazılar gerçekten çok hızlı geçiyor. İnsan okuyamıyor. Burada bu portal parşömeni özel olarak ayarlandı.
There, we will find a means to destroy the shards forever.
Ashwold'dan dünya taşı parçacığını geri aldıktan sonra Westmarch bir portal açmak için
Very well.
Be cautious.
vesaire vesaire vesaire. Görüşürüz dostum dedi. Şuradan görüyorsunuz. Buradan da dünya haritasına geliyoruz. 1.12, 8.22, 20.29, en son 50, en son Zavain Dağı yok. En son donmuş Tundra var arkadaşlar 50-55 seviyelerinde. Sonra cehennem falan buralarda da bol bol şeylere giriyoruz. Evet, bravo kahraman. Wortham'ı kurtardın, daha fazla zafer ve ödül için devam et, devam edelim. Lan Türkçe olunca ne güzel insanın her şeyi okuması geliyor. Evet, iki tane öge elde ettik. Tamam, başka. Şunları bir donanalım arkadaşlar. Evet, tamam, güzel. Mağazaya bir girelim. Ben burada merak ettiğim bunun kostümleri acaba nasıl, onu merak ediyorum. Güzel. Hoşuma gitti. Yok, bu hoşuma gitmedi. Bu da biraz güzel gibi. Bu da hoşuma gitmedi. Yok ya, bu güzelmiş bayağı ama tabii ilerleyen zamanlarda belki alabiliriz. Tabii şimdi para harcayacak oyunlara durumum yok. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle şunları bir alayım arkadaşlar.
Niye isteme tuttu anlamadım ya. Evet. Savaşçı birliği vesaire vesaire. Oyunumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Daha doğrusu karakterimiz bu şekildeydi. Blood Knight bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Karakterimiz yani ilerleyen zamanlarda savaşçıyla da Paladin'le de bununla da oynarım. Aslında benim Necromancer falan oynama gibi bir niyetim vardı ama yani bu yeni ırk bayağı güzel olmuş. Tabi ilerleyen zamanlarda oyunumuz yeni ırklar getirir mi, yeni bir şeyler getirir mi bilmiyorum. Bunu kendimiz göreceğiz arkadaşlar. Yine elimden geldikçe Diablo Immortal videolarda çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Artık böyle baştan sona bu oyunları online oyunlar olduğu için çekmek istemiyorum. O oyunda gördüğüm çekmem gereken yerleri çekeceğim sadece. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi de her zaman bekliyorum arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.